Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir çılgınlıkla geldim. Bugün 24 saatlik okuma maratonu yapmaya karar verdim. Daha önceden birkaç tane okuma maratonum var. Daha doğrusu okuma maratonu demeye bin şahit ister. Okuma maratonu girişimi diyelim. Çok başarılı değilim bu konuda. Okuma maratonu ne zaman çeksem çok fazla kitap okuyamıyorum. Ama bugün hani çok fazla günlere yaymayacağım. Sadece bir günlük yapacağım. 24 saatlik bir maraton yapacağım. Bakalım kaç tane kitap okuyabileceğim ya da herhangi bir kitap okuyabilecek miyim? Bakalım, göreceğiz. Ama bu sefer güzel yapmayı planlıyorum. Yani bu sefer gerçekten şu anda çünkü çok okumak istiyorum. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum. Umuyorum. Umarım. Şimdi size okuduğum kitabı göstereyim. H.G. Wells'ten, canım H.G. Wells'ten Doktor Moreau'nun Adası'nı okuyorum ve şu anda kaçtayım? 66'dayım ve kitap çok kalın bir kitap değil. Sadece 188 sayfa. Bakalım ne olacak? Heyecanlıyım. Şu anda çok heyecanlandım birden. Şimdi saat söyleyeceğim. Saat 4'ü 21 geçiyor. Ama benim birazcık işim var şu anda. Bir yemek hazırlamam lazım. Ondan sonra kahve yaparım, klasik. Ondan sonra artık başlarım. Bir sonraki güncellememe kitabı okumaya başladığım an yapacağım. Bakalım ne zaman başlayacağım? Yani 1,5 saat herhalde sürer diye düşünüyorum. Kitabı okumaya başladığım andan itibaren bir sonraki günün aynı saatine kadar sürdüreceğim. Bakalım ne yapacağım? Heyecanlıyım. Yani şu anda yine kitap seçmedim bu arada. Sadece şu anda okuduğum kitap var elimde. Bunu bu akşam hatta birkaç saat içerisinde bitirmek istiyorum. Sonrasında ne yapacağım ama bilmiyorum. Ama bu sefer diğer maratonumdaki gibi yapmayacağım. Önceki maratonlarımı izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur. Bir türlü kitap veremiyorum. Kitap karar verme aşamasında saatlerimi harcıyorum. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Şu anda aklımda bir kitap yok ama kitap seçmek için kendime zaman tanıyacağım ve en fazla 5 dakika. 5 dakika içerisinde bir kitap seçip okumaya başlayacağım. Bu sefer uzun uzun karar vermeye çalışmayacağım. Direkt okuyacağım. Çok güzel bir maraton olmasını ümit ediyorum ve gidiyorum. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Şu anda saat kaç? Bakıyoruz. Bakamıyoruz. Saat, ay buradan bakayım işte kendim. 6'ya 10 var ama ben hala kitap okumaya başlamadım ve şu anda edit yapıyorum. Bir tane video çekmiştim. Onun editini yapıyorum. Sonra YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yüklenirken kitaba başlarım <laughs> artık diye düşünüyorum. Ya bu maraton kötü gitmesin ya. Artık tipe bak bu arada. Harika. Tamam neyse, şu videonun editini bitireyim. Ondan sonra yüklemeye geçeyim. Sonra artık kitabımı okumaya başlayacağım. Görüşürüz.
Herkese yeniden merhaba. Şimdi bu sefer de mutfaktayım. Bu sefer yemek yapmaya geçtim. Şimdi ne yapacağım? Tavuk sote yapacağım. Ama bunun bir tarifi yok. Ben şu anda kafama göre yapacağım. Şimdi bir soğanla başlıyorum. Bir de tavuğum var. İşte burada. Bunu küp küp doğrayacağım. Sonra içine ya kafama göre bir şeyler atacağım. <laughs> Cidden tarifi yok bunun. Şimdi rastgele öyle bir şey yapacağım. Size de aşamalarını gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Evet, soğanları doğradım küp küp. Şimdi tavukları doğramaya geçeceğim. Ondan sonra tekrardan size güncelleme yaparım. Ha, bir dakika, size dinlediğim <laughs> şarkıyı göstereceğim. Az önce dinlediğim şarkı. <laughs> Baby Shark dinliyorum. Ay güleceğim. Yılların metalcisi, rockçısı Baby Shark dinliyor. Harika. Ya çok kötü dile dolanıyor ya. Sonsuza dek içimden, bir kere dinlediğim anda sonsuza dek içimden söylüyorum. Şimdi yine dinleyeceğim. Evet, şimdi soğanları attım tencereye. Tavukları da hallettim. Şimdi soğanları biraz kavuracağım. Sonra dedim ki domates mi rendelesem? Sonra dedim ki neden olmasın? Sonuçta bu benim kendi özgür tarifim. O yüzden <laughs> 2 tane de domates rendeleyeceğim. Ondan sonra tavukları atarım herhalde. Bilmiyorum, kafama göre, ruh halime göre bu sotenin içine atacağım <laughs> şeyler değişebilir. Bu arada hangi şarkıyı dinledim tekrardan? Tabii ki de Baby Shark. 1 numara. Evet, soğanlar kavruluyor. Şimdi büyük bir soru var. Ben şu domatesi şurada. Bunu tavukları yaptıktan, yani tavukları attıktan sonra mı atacağım yoksa tavuklardan önce mi atacağım? Büyük soru. Şu anda biraz bunu sorgulayacağım. Ondan sonra <laughs> bakalım nasıl olacak ya. Umarım çok kötü olmaz. Bu arada şarkımı değiştirdim. Hemen gösteriyor. Şarkımı artık dedim ki İsra bırak şu Baby şarkı. Artık Aşkito dinleme vakti dedim. Ve sevgili Aşkito Vilevolo'nun gözükmüyor. Vilevolo'nun Him'i bıraktıktan sonraki, Him grubu dağıldıktan sonraki grubu Ville Valo and Agents'tan Syksyn Lapsia şarkısını dinliyorum. Ville Valo çok sevdiğim için kendisine. Bu arada bu şarkısı enfes. Şimdi domatesi de attım. Tavuğu da attım. İkisini birlikte attım. Bakalım ne olacak. Şimdi bir de bir şey daha atmaya karar verdim içine. Bir diş sarımsak ezeceğim. Çünkü neden olmasın? Çünkü bu İsra'nın tarifi. Ve özgürce takılabilirim bu alanda. Umarım çıkar.
Ya ben çok kötü bir şey yaptım. Bunu bıraktım, nasıl olsa suyunu salar, bayağı bir süresi var diye ve bir parça yaktım. <laughs> Of ya. Böyle kalacak artık, umarım güzel olmuştur diye düşünüyorum. Video çekiyorum. <laughs>
Ray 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 ray.
Buraları koyacağım biliyorsun değil mi?
Hayır.
Bu arada Doğan tavuğu yedi. Nasıldı?
Kötü. Çiğ bir tavuğa göre güzel.
<laughs> Çiğ değil, pişmiş, dağılıyordu bir kere.
İşte onu diyorum zaten. Çiğ bir tavuğa göre güzel.
<laughs> Bence başarılıydı. Kendi öz tarifimdi. Hiçbir yerden <laughs> bakmadım.
Çok belli.
Canım ne istiyorsa ona koydum.
O çok belli.
Herkese merhaba tekrardan.
Kanalıma hoş geldin ha.
Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi nerede kalmıştık? En son tavuğu yakmıştım. Şimdi oturdum artık. Kitabımı okuyacağım umarım. Kahvemi yaptım. Şimdi artık kitabımı okuyacağım. Şunu dökmeden koyayım. İşte kitabım bu. Doktor Moreau'nun Adası. Ben 66'daydım. Hala 66'dayım. Çünkü bir sayfa bile okumadım. Hala aynı yerdeyim. Ve saat kaç? Saate bakacağım bir dakika. Saat 19.18. Hadi buçuk diyelim. Tamam, saat 7.30'da başlamış oluyorum maratona. Yani ertesi gün saat 7.30'da bitirmiş olacağım. Bakalım ne olmuş olacak, ne yapmış olacağım. Göreceğiz hep beraber. Şimdi önümüzdeki 1-2 saat içerisinde bu kitabı bitirmeyi planlıyorum. <laughs> Umarım bunu başarabilirim. Ondan sonra da kitabımı seçeceğim. Arada tekrardan sizlere güncelleme yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Ben kitap okumaya gidiyorum. Evet, şimdi kitap okumaya başlayacağım ama tabii ki de öncesinde ne yapıyorum? Kendime atmosfer müziği açıyorum. Şimdi geçenlerde Hearthstone oynuyor musunuz bilmiyorum ama ben Hearthstone çok aşırı sevdiğim bir oyun ve çok sık oynuyorum. Çok fazla oynuyorum. Geçenlerde bu Hearthstone'da çıkan Hearthstone'un müziklerinden şu Orsis ismindeki müziği dinlerken okudum Doktor Moreau'yu. O kadar hoşuma gitti ki çok keyif aldım bu müzikle beraber okurken. O yüzden şimdi Orsis'i açtım ve kitabıma başlıyorum. Tın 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 tın. Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi tekrar bir güncelleme yapacağım. Şu anda saat 1.42. Çok geç oldu, çok oyalandım. Ama sonuç olarak Doktor Moreau'nun Adası'nı bitirdim ve şu anda kafa yiyorum ya. O kadar çok beğendim ki nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ya bu Wells'ten okuduğum en harika kitaptı. Kesinlikle en harikası buydu bence. Gerçekten aşırı beğendim. Wells'in daha önceden kaç tane? 3 tane mi kitabını okudum. Zaman Makinesini okudum, Görünmez Adam'ı okudum, Dünyalar Savaşı'nı okudum. Evet, bu okuduğum 4. kitabıydı Wells'ten ve gerçekten en harikası buydu. Ya o kadar, o kadar, o kadar çok beğendim ki okurken kafaları yedim. Sürekli arkadaşlarıma ses kaydı atıp ne kadar harika bir kitap olduğunu ve nasıl kafayı yediğimi, nasıl çıldırdığımı bu kitap için anlattım. Ya bu kitapla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum. Sadece bu kitabı anlattığım ve bu kitabın bende yarattığı etkiyi ve düşüncelerimi, kitap hakkındaki düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Gerçekten çok çok güzel bir kitaptı. Eğer okumadıysanız kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Doktor Moreau'nun Adası. Bu kitabın etkisinden uzun süre çıkamayacağım. Ona kesinlikle eminim. Bu zamana kadar okuduğum sadece Wells'in değil, en harika kitaplardan biriydi bence. Kesinlikle bu kitap benim ilk 10'uma girer bu zamana kadar okuduğum kitaplar arasında. Eğer okumadıysanız şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi ayrı bir video çekeceğim bu kitapla ilgili. Detaylıca anlattığım ayrı bir videosunu hazırlamak istiyorum. Ve şu anda ne okuyacağım bilmiyorum. Şu anda zirveyi gördüm ve ne okuyacağım bilmiyorum. Ve bu arada çok uzun süre böyle okuduğum için böyle uzun süre bir şey okuyunca, böyle saatlerce okuyunca gözlerim benim kaymaya başlıyor, bulanmaya başlıyor. O yüzden biraz sıkıntı. <laughs> Çünkü okuyorum, çok heyecanlı, böyle bırakmak istemiyorum ama harfler kayıyor, harfler birbirine girmeye başlıyor. Kafamı kaldırınca dünyam dönüyor. O yüzden şu anda okumayabilirim ya da okursam ya çizgi roman ya da manga okuyabilirim aslında. Ama şu anda dediğim gibi bunun üzerine biraz bir şey okumak istemiyorum açıkçası. Biraz bunu hazmetmek istiyorum. Belki o yüzden bu akşamın devamında, bu gecenin devamında bir şeyler izlerim. Ondan sonra yarın belki bir şeyler okumaya başlarım. Eğer bir şeyler okursam mutlaka bir güncelleme gerçekleştireceğim. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi pazar günündeyiz ve saati söylüyorum size. Hazır mısınız? Saat 17:19. Ve ben ne yaptım? Hiçbir şekilde kitap okumadım. Asla kitap okumadım. Ya şöyle sabah erken kalktım ama şeye başlamıştım dün. Ghostbusters'ın bu son filmine, Melissa McCarthy'nin oynadığı filme başlamıştım. Ve gece 4'te yattım, hatta 4'ü geçiyordu. Yarım bırakmıştım filmi. Sabah kalkar kalkmaz filmi bitirdim. Bu arada film efsane, aşırı sevdim. Melissa McCarthy'yi zaten çok seviyorum ve filmi aşırı sevdim. Onunla ilgili ayrı bir video çekebilirim. Gerçekten çok sevdiğim, çok keyif aldığım bir film oldu. Her neyse, ondan sonra ne yaptım?
Bir takım ev işleriyle uğraştım. Sonra videom vardı, onu editledim ve bir video çektim az önce ve hiçbir şekilde kitap okumadım. Okuma maratonu ne zaman çekmeye çalışsam hiçbir şekilde kitap okuyamıyorum. Ve maratonu bitirdiğim anda kitap okumaya başlayacağım. Neyse, o zaman maratonu burada bitiriyorum çünkü zaten bir saat mi kaldı? Bir, bir buçuk saat kaldı. Kısa bir zamanım kaldığı için maratonu burada bitiriyorum. Sadece Doktor Moreau'nun Adası'nı okudum ki o da zaten baştan başlamamıştım. Sayfa yarısına yaklaşmıştım. Yani 24 saatlik okuma maratonunda yarım kitap okumuş oldum. Kötü bir maratondu. Yine çok affedersiniz, bok gibi bir okuma maratonu oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yine yeni maraton denemelerim olacak. Çünkü <laughs> aynı zamanda çok çok keyif alıyorum. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olduğunuzda aşırı mutlu oluyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.